Ne yapayım? Oturayım mı? Oturmayacağım, ben oyun oynayacağım. Ben oyun oynayacağım. Oturma, scooter süreceğim ben. Otur, oturacakmışım ben arkadaşlar. Oturmayacağım, scooter süreceğim. Bu benim scooter'ım.
Yapıyorum.
He, oyuncakları döktük işte ya.
Of.
Tamam tamam, sinirlenme, toplarız yine. Tamam. Sinirlenme, toplarız, toplarız. Topluyoruz.
Oturamayız.
O zaman abi oynayacakmış da o. O oynayacakmış abi. Evet bak, Jack de var burada bak.
Evet çocuklar bir oynayalım mı?
<coughs> Oynuyoruz zaten.
Hı?
Oynuyoruz bak. Ya. Arkadaşlar bakın. Thomas ve arkadaşlarımdan James.
James. James.
Arkadaşlar Thomas.
Thomas.
Arkadaşlar bakın.
Taksi.
Sarı araba.
Bak.
Arkadaşlar bakın.
Future McQueen.
Evet.
Yeah. Go.
Arkadaşlar bakın.
Uh, Jackson Storm.
Evet.
Gordon.
Arkadaşlar bakın.
Gordon.
Evet. Arkadaşlar bakın.
Yeah.
Ney bu?
Uh, Thomas.
Evet arkadaşlar bakın.
Percy.
Evet. Bu?
Uh, mavi araba.
Evet Doğu, bu ne?
Uh, taksi.
Evet bu ne?
Uh, beyaz araba. Baba.
Evet. Bu ne?
Mavi araba.
Evet. Bu ne?
Diesel.
<gasps> Diesel'ımızın tekerinde bir sıkıntı var. Ama onu biz halledeceğiz. Doğu dikkat et, düşersin.
O ne? Orada bir takılmış mı?
Evet takılmış diesel'ımız.
Bak bak.
Ha, göster.
Ben de bakayım mı?
Babaya göster.
Baba bak, Diesel'ın şeyini kırılmış.
<coughs> Evet.
Takılmış.
Gel oyun oynayalım.
Niye?
Aha. Bizi çeker misin?
Ne?
Evet.
Paul! Paul!
Evet.
Robota dönüş!
Evet. Pole bakalım. Arkadaşlar evet. Polümüze bakın.
Biraz da
Polümüze bakın ya.
Aa, harika kanatlar ve gürü.
Tamam. Evet. Burada da çok güzel bir jipimiz var.
Winter!
Göster.
Baba Winter!
Evet. Burada da turuncu bir arabamız var.
Taksi kuru
Ay bu arabanın içi hep gitmiş arkadaşlar. Bunu çöpe atalım mı?
Onu çöpe atalım.
Hayır.
Bunu çöpe atalım arkadaşlar. Bakın içi hiç yok.
Tamam onu
Hayır, hayır.
Niye? Ha burada mı?
Çünkü
İçi burada bakın. Ama kırılmış ya.
tekerleri yok.
Bu batar bize böyle. Elimizi falan kanatır bu.
bak, hayır olmaz.
Bakın arabalarımızı buraya koyalım.
Spider-Man.
Evet Spider-Man, o da kırılmış. Ay burada yarış arabası.
O şey de kırılmış.
Evet robot trenlerden Kay bu da.
Kırılmış. Ayağı kırılmış.
Evet bu da. Bu da bir tane arabamız.
Bak Sion. Kamyon araba.
Evet. Bu da Selinay.
Evet. Arabalarımızı, ay ne kadar çok arabamız var ya. Biz parka getirdik arabalarımızı oynamak için. Evet, bunun adı neydi Ayaz?
Niye?
Thomas ve arkadaşlarından Nia. Hepsini diziyoruz.
Eyvah düştü.
İnanılmaz. İnanılmaz bir oyuncağımız var. İnanılmaz. Araba, araba, araba düşmüş. Bir saniye, bir saniye. Araba düşmüş.
Ben aldım.
Araba düşmüş. Aldın mı sen? Hani nerede?
Ben aldım.
Hani nerede? Al, koydun mu? Hangisi?
Şu.
Aa bak almış abi burada bak.
Hayır o değil bu.
Ha buymuş arkadaşlar. Buymuş, buymuş, buymuş. Evet, bu da bir arabamız. Bu da çok güzel giden bir arabamız böyle. Hızlı. Evet, burada da bir arabamız var. Yine. Burada da trenlerimiz var. Yine arabalarımız.
Selinay.
Evet.
Selinay. Ne yapıyorsun?
Kırmızı yarış arabalarımız.
Aa, biz oyuncakları tanıtıyoruz.
Kırmızı yarış arabalarımız.
Bak.
Hı.
Bakın vagonu.
Evet.
Thomas'ın vagonu.
Evet, burada da arabalarımız. Ay kaç tane araba sayamayacağım kadar çok ya. Sence burada otuz tane arabamız var mıdır Ayaz?
Hayır.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ay kırk, elli tane galiba.
Aa, Diesel'ın vagonunu vurdum.
İnanmıyorum. Çok fazla, evet. Diesel, evet. O da Thomas ve arkadaşlarından. Aa, bu pilli çalışıyor mu?
Hayır.
Pili mi bitmiş?
Çünkü çünkü burası takılmış.
Ha, pil bitmiş arkadaşlar. Of ya bak.
Hey, sekiz numara.
Ha?
Sekiz numara.
Evet, araba bir sürü parka getirdik biz arabalarımızı ve bunlarla oynuyoruz.
Joy.
Bu şey söyleyeceğim. Burası bir oyuncak mağazası olsun mu?
Evet.
Oyuncak mağazası olsun. Ben ben de oyuncakçıyım.
Oyuncak mağazası. Oyuncak mağazası.
Oyuncakçıyım ben.
Hayır, oyuncak mağazası.
Tamam, ben oyuncak satıyorum.
Oyuncak mağazası.
Kırık oyuncakları da satabilir miyim?
Oyuncak mağazası. Evet.
Kırık oyuncakları. Tamam, kırık oyuncakları da satıyorum o zaman.
Hayır.
Doğu burası oyun ama sen Doğu şey yapmıyorsun.
Oyuncaklar satıyoruz.
Oyuncakları satıyoruz bakın.
Oyuncaklar satıyoruz.
Uçak da var. Tamam. Doğu sen almak istiyor musun?
Oyuncakçı, oyuncakçı, oyuncakçı.
Doğu almak istiyormuş. Doğu senin paran var mı? Ama parası olmayanlara ben oyuncak satamam.
Benim para var.
Var mı? Ver. Hangi bir tane oyuncak alabilirsin? Hangisi?
Şu, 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 James.
Hangisi? Seç. Hangi? Hangisi? Bu mu?
Şu James. Bunu.
Oo, çok. Ee, yardımcı oyuncakçı satmıyor arkadaşlar.
Şunu Spy, Spider-Man'i.
Tamam. Yardımcı oyuncakçı satmıyor. Yardımcı oyuncakçı oyuncaklarımızı satmadı arkadaşlar. Düştü mü? Aa, alıyorum ben onu, düşmüş bu. Jetimizin kutusu düşmüş, onu aldım ben.
Figürü.
Hı hı, evet.
Aa, mangal şeyi.
Figür.
E, kaşığı.
Hı hı.
Mangal şey kaşığı.
Mangal yapacak mısın sen bize?
Evet.
Hı hı, tamam. Doğu ben biraz gidip tamam.
Ha ha ha.
Oyuncaklar.
Bir şey söyleyeceğim sana. Arkadaş ben biraz scooter sürebilir miyim abiyle?
Bak bana bak.
Tam süreyim mi? Ya Doğu bize hiçbir şey izin vermiyor arkadaşlar. Biz Ayaz izin veriyor mu? Hiçbir şeye izin vermiyor ya. İzin vermiyor. İzin vermiyor bize ya.
Doğru sinirlenme.
Doğu ama oyuncaklarımız kırılacak.
Kapatıyor.
Kırılırsa. Tamam arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Doğu bize çok burada